Merhabalar. İnternetten satın aldığımız alüminyum kamp masası büyük boy. Bu ürünü tanıtmak istiyorum sizlere. 25 Ocak 2021'de internet sitesinden sepette %8'di sanırım. Toplamda 302 TL'ye satın aldık. Ürün görüldüğü üzere gayet portatif, katlanabiliyor. Oldukça da hafif. Ürünü almadan önce gayet de güzel bir şekilde paketlenmiş. Paketin hatta dış kutuları açılmasın diye gayet güzel şekilde birbirine zımbalanmıştı. Herhangi bir sorun olmadı. Paketlemesi oldukça güzeldi. Şu an dış kalıbını görüyorsunuz. Dış çuvalı da oldukça kaliteli ve sağlam duruyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi ipi de oldukça kalın. Ağız büzgü ipi. Bu da gayet şık duruyor. Şimdi gelin satın aldığımız ürünü hep birlikte kuralım. Şimdi ürünün kurulumunu gerçekleştirmeden önce şurada bir ayrıntıyı göstereyim size. Bu ürünün tutamaç yerleri, tutacağımız yeri oldukça güzel duruyor. Ve gördüğünüz şekilde birbirine paralel değil. Bu da omuzunuzda taşınırken herhangi bir şekilde kaymasını, düşmesini engelleyecektir. Gayet güzel düşünülmüş. Büyük boy katlanabilir kamp masamızın ürün paketinden çıkmış hali de bu şekildedir arkadaşlar. Burada bir şey söylemek istiyorum. Ayrıca paketin içerisi iki bölümlüymüş. Bu da çok güzel. Yani uzun parçaları bir yere, kısa parçaları bir yere koyabilirsiniz. Masamızın üst bölmesini oluşturacak şu parçalarda şurada bir cırt cırt var. Gayet güzel düşünülmüş. Herhangi bir ip yapılmamış. Bu şekilde birbirine çok sıkı vaziyette duruyor. Kargolanması çok özenli olduğu için herhangi bir çizilme, eğilme, bükülme söz konusu değil. Görüldüğü gibi herhangi bir boya atması da mevcut değildir. Ürünü dış kabından çıkardığımız şekilde görüldüğü gibi 4 parçadan meydana geliyor. Ayakları, üst tablasını oluşturacak çırt çırtlı kumaşla sarılmış parçamız ve yanları oluşturacak 2 adet parçamız. Ürünümüzün üst kısmını oluşturacak tabloda şu şekilde ipler mevcut. Genişleyen iplerimiz mevcut.
Ürünümüzün şurada görüldüğü üzere üst tablasında bir delik mevcut arkadaşlar. Gene bu parçanın karşı tarafında kalacak. Diğer parçada da bir delik mevcut. Bu delikleri görüldüğü üzere şu yan tarafta yanlıklarımızı oluşturacak deliklerimize oturtturacağız. Ürünümüzün üst tablasını oluşturacak kısmın bu şekildedir. Görüldüğü üzere buralara çıkacak, herhangi bir çizilme, deforme olmasın diye bant yapıştırmışlar. Yine sağ tarafta görmüş olduğunuz ürünümüzü katlamak için kullandığımız kayış üründen çıkmıyor. Bu da gayet güzel. Herhangi bir kaybolma söz konusu olmayacaktır. Şimdi ürünümüzün yan taraflarını kuralım. İki yan tarafı ürünümüzün üst tablasının karşılıklı paralel olacak şekilde yanına koyuyoruz. Sonra videonun da gördüğünüz gibi bu delikle şuradaki küçük parçayı birbirine oturtturuyoruz. Gayet de sağlam bir şekilde oturdu ve bizi yormadı. Diğer parçamızı da bu şekilde kuruyoruz. Diğer parçalarımızı da birbirine birleştiriyoruz. Ürünümüzün üst tablasını birbirine birleştirmiş olduk. Ürünümüzün bantlarının sökülmüş hali bu şekildedir. Şimdi üst tablayı ürünümüzün ayaklığına oturtturacağız. Ürünümüzün ayaklığının açılmış hali bu şekildedir arkadaşlar. Ayaklığımızın şu kısmında bulunan deliğe ürünümüzün üst tablasının alt kısmında bulunan bu delikleri yerleştireceğiz. Ürünümüzün kurulmuş hali de bu şekildedir. Gayet yüksek ve gayet de şık duruyor. Yüksekliği bir insan dizinin üzerinde kalıyor. Üst tablasının genişliği daha rahat anlaşılabilsin diye 6 tane tabak koydum. Gördüğünüz üzere ortası da boş halen. Ayak kısımları zemine tam oturduğu için herhangi bir sallanma da söz konusu değil. Tabaklarla birlikte de gördüğünüz üzere gayet şık duruyor. Aldığım sitenin adresini videomun altına ekleyeceğim. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun dilerim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.